Ama riskli mahallelerimiz var bizim. Bakanlık tarafından da onaylanan işte Zeytinlik, Anadolu ve Kadıköy. Tabii buralarda Büyükşehir Belediye'miz bir çalışma yapıyor inşallah. Yazın ortasında Kadıköy Parkı'nda bir ofis kurarak aldığı, yani bizimle paylaştıkları bilgiye göre vatandaşımızla anlaşmaya başlayacaklar. Biz de onlara yardımcı olacağız. 3 mahallede inşallah eş zamanlı başlayacaklar. Tabii bizim iki mahallemiz daha vardır. Hastane Mahallesi ve Kökçüoğlu Mahallesi. Şehrin merkezinde kalıp doğalgaz yakamayan. Burası da aslında kentsel dönüşüm alanı içinde ama riskli alan ilan edilmemiş bu iki mahalle. Orada aslında plan var şu anda. Diğer üç mahalle gibi değil. Emsal 4 dediğimiz bir plan var. Vatandaş dilerse bir adayı bir müteahhitle anlaşırsa bir müteahhite vererek orayı dönüştürebiliyor şu anda. Bir 80 yaşında bir amcamızın sözleri bana çok dokundu o gün. Ondan sonra biraz bu gazın en azından dönüşünceye kadar nasıl bağlayabiliriz? Bunun yollarını aramaya başladım işin açıkçası. Kendisine de söyledim. Dedi ki, başkanım benim evim tam şu karşıda. 4. katta oturuyorum. 80 yaşındayım ve Bodrum'dan kömür taşıyorum. Artık gücüm yetmiyor. Allah rızası için ölmeden şu doğalgazı bağlayın dedi. Doğalgaza bir ısınalım dedi. Yine vekillerimizden, bakanımızdan Allah razı olsun. Tabii biz bu çerçevede bakanlığımızı da devreye koyarak, şirketi de ikna ederek, geçen ay meclisimizden de geçirerek inşallah bu gaz meselesini de çözdük. Yani bu iki mahallemize biz 2025 yatırım programını da aldırdık. Bu sene çalışma başlayacak. Önümüzdeki kış inşallah bu iki mahallemiz doğalgazla ısınmaya başlayacak. Bütün borçlarımızdan aşağı yukarı kurtulduk. Eğer müteahhite verseydik, yol kaldırım asfalt işini 86 milyon, 86 milyon TL. Kaç lira yaptığımız için 36 milyon TL.
Yani 50 kar etmişiz kendi imkanlarımızla yaptığımız için. Evet, Allah hamdolsun 2024 yılı gayet verimli. İlkadım Belediye'mizde belediyemizin yüklerinden kurtulduğumuz, eksikleri tamamladığımız, aracımızın gerecimizi tamamladığımız, yapısal olarak önemli bir yol aldığımız bir yıl oldu. 2024 yılında göreve aldığımız tarihte yaklaşık 850 milyon TL borç ile devralmış idik. Tabii bunun hatırı sayılır bir bölümü SGK'ya. Yani SSK primleri yaklaşık 350 milyonun üzerinde bir borç. 2024 yılında ilk geldiğimizde tabii yaptığımız çalışmalarla gördüğümüz en büyük eksikliğimiz bizim temizlikte idi. Temizlikte büyük yükümüz vardı. Yaklaşık 22-23 araç için temizliğe ödediğimiz kira, son Eylül faturamız 9 milyon TL. Biz 23 araç tam 30 araç aldık. 4 tane de geçen hafta geldi 40. 40 tane araç belediyemize kazandı. Fen işlerinde eksiklerimizi, eksik araçlarımız vardı, onları çoğalttık. Artı 4, 40 aracın 4 tane hibe olarak aldık. 36'sını kendi paramızla. Kaç TL ödüyorum biliyor musunuz? 36 tane aracı. Aylık 6 milyon. Ve bu araçlarımız şu anda belediyemizin kendi öz malı olarak yıllarca önümüzdeki dönemde senelerce belediyemize hizmet edecek inşallah.